Merhaba arkadaşlar. Hemen bugünkü şeyimize başlayalım, beytimize. Gazelimizin son beytiydi. Şöyledir. Baki suhanda farkı sipihre kadem basar. Lütfu huda olursa eğer destgir ana. Burada bilmediğimiz kelimeler, suhan söz demek. Fark bir şeyin en üst noktası. Mesela işte insan fark burası oluyor. Tepe noktası diyelim. Peak modern tabirle. Sipih, felek, gökyüzü. Kadem, ayak. Kadem basar, ayak basar. Lütfu huda, Allah'ın lütfu. Dest, el demek. Gir, tutma demektir giriftenden. Destgir de elini tutma. Dolayısıyla bunu düz cümleye çevirirsek tamlamalara bakalım. İşte farkı sipir, feleğin göğün en üst noktası, lütfu da Allah'ın lütfu. Başka tamlama yok. Düz cümleye çevirelim. <clears throat> Baki söz konusunda, yani söz söyleme konusunda, şiir konusunda, edebiyat konusunda feleğin, gökyüzünün en üst noktasına ayağını basar. Yani bu kadar yükseklere çıkabilir. Ne zaman? Allah'ın lütfu eğer onun elinden tutarsa, ona destgir olursa, onu elinden tutarsa, Allah lütfederse demek istiyor. Şimdi dolayısıyla burada ana kelimesi ilk defa tam olarak biz artık bunun öznesinin baki olduğunu görüyoruz. Ana redifli bir gazeldi zaten. <clears throat> Burada bakiye belki ebedi anlamı verirsek, suhanda farkı sipihre baki kadem basar şeklinde, yani feleğin gökyüzünün en üst noktasına edebiyat konusunda ne yapar? Ebediyen, ebedi bir şekilde kadem basar demek olur. Burada aklıma gelen şeyi gazeli okurken bir şey vardı. İkinci beyit. Onu ben yazacağım alta yine. Bu ikinci beytte mesela şöyle bir şey de yapabilirdik. <clears throat> Anlam verebilirdik. Hatırlarsınız neler söylediğimizi. Taktı hilal halkasını guşi hidmete. Oldu sipih bende-i ferman pezir ana. Burada ben şunu da gördüm. Mesela hilal kelimesinden sonra virgül koyarsak, yani biz hilal halkası belirtisiz isim tamlaması şeklinde yapmıştık ama bunu biz hilalden sonra böyle bir tamlama yapmadan hilali ayırırsak o zaman şöyle olur. Hani biz gökyüzü hilal halkasını takmıştı demiştik ya. Onun yerine hilal halkasını guşu hidmete takıyor.
olur. O zaman özne ay olur. Beytin anlamı da şöyle olacak. Hilal, gökyüzündeki ay, hilal şeklindeki ay, halkasını guşi hidmete takıp sipih de onun ferman kabul eden bir kölesi oldu. Dolayısıyla birinci mısraya biz sipihri özne yapmıştık ama virgülü öyle koyarsak da hilal özne olur. Bu da şiirin beytin ne kadar yoruma açık, yani yoruma imkan veren, özellikle böyle tasarlanmış olduğunu gösteriyor. Bu kısa oldu. Hemen bir sonraki gazele de bakalım. Bir sonraki gazelin ilk beyti. Bugün de iki beyt okumuş olalım. Gün yüzün arz eyledi Nevruz'da ol mehlika. Mihr altın kaplı bir ayine virdi runuma diyor Baki. Bu burada bilmediğimiz kelimeleri hemen söyleyeyim. Gün, güneş, yüz biliyorsunuz. Arz eyledi, sundu, takdim etti. Nevruz'u biliyorsunuz. Meh, ay demek. <clears throat> Mehlika da ay yüzlü güzel. Mihr, güneş demektir. Altın kaplı bir ayine virdi. Ru, yüz demek. Runuma yüz gösterme anlamına gelir. Dolayısıyla şimdi burada beytimizi düz tamlama yok burada. Olsa onlara da anlam verirdik. Şimdi bunun düz cümleye çevirelim. Şöyle diyor. O mehlika, yani o ay yüzlü güzel, Nevruz'da gün yüzünü, yani güneş gibi yüzünü arz eyledi, gösterdi. Mihir'de, ikinci mısraya geçiyoruz. Güneş de bunun üzerine altın kaplı bir ayna verdi. Runuma yüz gösteren, yüzü gösteren altın kaplı bir ayna verdi. Bu böyle en temel anlaşılabilecek şey budur bu beytte. Ama çok fazla espriler var. Bunlardan birincisi. Gün kelimesi aynı zamanda gündüz anlamına da gelir. Dolayısıyla birinci mısrayı ikinci şekilde şöyle okuyabiliriz. O ay yüzlü güzel Nevruz'da gündüzleyin, yani gün vaktinde yüzünü arz eyledi, yüzünü gösterdi. Ay bazen gündüz vaktinde de görünür. Garip değildir. <clears throat> Burada tabii sevgili ay yüzlü diyor.
Mehlika ve gün güneş yüzlü diyor. Ay ışığını zaten güneşten alır. Burada her ikisini de kullanması çok enteresan. Şimdi mehlika, gün yüz birbirine paralel. Öbür taraftan ruz kelimesiyle, yani gün demek, satırın başındaki gün de aynı anlama gelen iki kelime. Biri Türkçe, biri Farsçası. Efendime söyleyeyim. Mesela arz da aynı zamanda da yer demektir ama elif yazılır. Bunu şey yapıyorum. Geri aldım bu söylediğimi. İkinci mısraya geçelim. Şimdi şeyde. Buradaki espriler biraz bunlar. Şimdi <clears throat> ikinci mısrada da mihir kelimesi güneş demek. Dolayısıyla gün, mihir bunlar güneş anlamına geliyor. Meh ay demek. Başka ay var mı? Ay yok. Ama mesela ayine var. Evet, ay yok. Arz dediğim gibi hemen yeri çağrıştırdı bana ama elifle yazılıyor. Ru, yüz, evet. Şeyler bunlar. Tamam. Kelimeler arasındaki şeylere, ilişkilere baktım biraz. Şimdi birinci mısrayı böyle bir iki farklı şekilde nasıl okuyabileceğimizi söyledik. Şimdi geldik asıl mesele olan bence ikinci mısraya, espriler burada. Şimdi runuma yüz göstermek demek. Dedik ki yani güneş ona altın kaplı bir ayna veriyor. Yüzü gösteren altın kaplı bir ayna verdi. Şimdi runuma'nın yüz görümlüğü anlamı da var. <clears throat> Yüz görümlüğü anlamı da var. Dolayısıyla yani o güzel yüzünü gösterdiği için, güneş yüzünü gösterdiği için, halbuki güneş kendisi çok parlaktır, ona benzetiliyor burada ama güneş bile onun o güneş yüzüne olan hayranlığından dolayı, mutluluğundan dolayı ne yapıyor? Ona yüz görümlüğü veriyor. Ruhnuma aynı zamanda yüz görümlüğü demek. Dolayısıyla sevgilinin yüzünün güneşten daha parlak ve değerli olduğu söyleniyor. Şimdi bu bir veya iki, az önce söylediğimizin üstüne. Yani yüz görümlüğü. Veya yüzü gösteren bir ayna verdi. Yani bu da güneş ona yüzü gösteren, yüz gösteren bir altın kaplı bir ayna verdi. Şimdi <clears throat> Şimdi altın kaplı aynayı güneş nasıl versin? Şimdi şöyle düşünelim. Yani orada güneşin yansıması, ayna üzerinde güneşin yansıması hasebiyle burada bir şey altın kaplı gibi düşünüldü. Peki, yani şeyden dolayı, üzerinde yansıyan güneşten dolayı, Runumanın iki farklı anlamından dolayı hem güneş ona altın kaplı bir ayna, yüz gösteren altın kaplı bir ayna verdi, hem de yüz görümlüğü olarak ona altın kaplı bir ayna verdi şeklinde iki kere iki farklı şekilde yorumlayabiliriz ikinci mısrayı. Bunun yanında şimdi şair burada çok mübalağalı bir hüsnü talil de yapıyor. Anlatması biraz zor olacak ama bir deneyelim. Şimdi burada ben virgülü bir ayneden sonra koyarsam ne olur? Mihr altın kaplı bir ayine, yani mihr, güneş altın kaplı bir aynadır. Runuma virdi, yüz gösterdi. Virdin runuma, yüz gösterdi. Peki güneş altın kaplı bir ayna ise gösterdiği yüz ne olur? Sevgilinin yüzü. Yani o mehlikanın yüzü. O dışarı çıktı Nevruz'da. Dolayısıyla güneş aslında altın kaplı bir ayna ve orada da o sevgilinin yüzü göründü. Bu da bir üçüncü yorum olmuş oluyor. Yani iki yorumu yaptık. Runuma üzerinden. Burada virgülü oraya koyduğumuz zaman bu da üçüncü farklı bir yorum oldu. Şimdi güneş peki neden verdi sevgiliye bu altın aynayı? Yüzünü gösterdi diye verdiğini söyledik ama öbür taraftan başka ne olabilir? Ayna üzerine düşünürsek sevgili dolayısıyla bu aynaya baktığında yüzü görülecek. Güneş yüzü olduğu için aynı zamanda güneş de sevgilinin yüzünü göstermesi üzerinden kendisini göstermiş olacak. Bu da bir şeydir, yorumdur. Diğer taraftan aşağıda olduğunu düşünelim şeyin, neticede yeryüzünde. Evet, güneş bütün dünyayı aydınlatıyor ama o sevgili o aynaya baktığı zaman başkaları güneşi göreceği gibi o ayna üzerinden. Aynı zamanda güneş de o ayna üzerinden güneş yüzünü görmüş olacak. Yani diğer az önce söylediğimi biraz daha geliştirmiş olduk. Dolayısıyla bir daha şöyle bir bakarsak başka aklımıza bir şey gelir mi buradan? Gün yüzün arz eyledi Nevruz'da ol mehlika, mihr altın kaplı bir ayine virdi rünüma.
Evet. Mihr, altın kaplı bir ayine, birdir ruhnuma. Evet, aklıma başka bir şeyler gelirse daha sonra paylaşırım sizinle. İyi günler.